Ne oluyor la?
Komutanım iyi misiniz?
Su da vermiyor ki. Susuzluktan oluyor.
Ne oluyor?
Susuzluktan abi. İnsanın psikolojiyi bozuyor. Yani böyle gülüyor durmadan da <laughs> niye gülüyor anlamadım.
Ya komutanım. Kendine gel ne olur, kendine gel Allah aşkına ya.
Ulan amma dayak yedik be.
Evet komutanım, iyi dayak yedik.
Şu halinize bak lan. <laughs> Ulan hiç unutmuyorum. Bir keresinde Cemil'le beraber Foça'da eğitimdeyken bizim oralara yakın bir yerde böyle yolun kenarında karpuz sergisi açılıyordu, tamam mı? <laughs>
Karpuz sergisine.
Karpuz satıldığı yer lan karpuzun. <laughs> Karpuz sergisi ne diyor? Neyse. <laughs> Biz şimdi <coughs> her hafta gidiyoruz, tamam mı oraya? Neden gidiyoruz ama? Karpuz almak için değil tabii. Biz gidiyoruz, bir tür bir yarışma yapıyoruz. Yarışma nasıl ama? <laughs> Ve onlar karpuzları indirirken havadaki karpuza böyle kafayı çakıyoruz abi. <laughs> Yani gençlikten mi artık, salaklıktan mı orayı tam bilemiyoruz ama yapıyorduk yani böyle bir şey. Ondan sonra biz böyle birkaç hafta gittik, bu kafaları çaktık karpuza. Dördüncü hafta yine böyle gittik. Yalnız bu sefer adamlar hazırlıklı çıkmışlar, tamam mı? <laughs> Nasıl bir... <laughs> Kamyondan, damperden 8 tane izbandut indi, tamam mı?
Ya olaya bak ya, olaya bak.
Abi maceraya bak ya.
Sonra?
O 8 tane izbandut indi var ya, bize eşek sudan gelinceye kadar ama nasıl dövüyorlar var ya. Ulan dayak yemekten yorulur mu insan? Yorulduk. <laughs> Var ya bizi eşek sudan gelinceye kadar dövdüler. Dövmekle de kalmadılar. Bütün karpuzları var ya aşağı nasıl taşıyoruz. Karşımıza oturmuşlar çay içiyorlar adi herifler. Cemil oradan bağırıyor. Osman Allah'ını seversen diyor. Ne olur düşürme karpuzları diyor. Düşürürsen bitti ulan diyor. <laughs> Ulan insan dayak yemekten yorulur mu? Biz yorulduk ulan. <laughs>
Ya komutan bir şey diyeceğim, böyle kavun karpuz anlatıyoruz ama yani adam bizi kesecek galiba ya.
Nereye kesiyor be? Karpuz mu kesiyor?
Şakaya bak! Aa geldi!
Aa geldiler bak. Aa gel gel.
Mesai başlasın!
Vur bana da vur bir tane, vur vur. Vur. Vur ulan.
Gördünüz mü bakın adam nasıl tepki ama bizi gördünüz. Kavun karpuz dinlemiyor insanlar ama.
Ulan bir tek bacağımı açıyor lan.